Arkadaşlar, Arapça hazırlıkta kalanlar için önceden video çekmiştim. Yine yineliyorum ve daha net kısa şekilde söyleyeceğim. Lütfen bu öz şekilde anlatımımı iyi dinleyin. Şimdi muafiyetten geçebilirsiniz. Hazırlıkta kalmış birisi sene sonunda veya sene başında yapılan muafiyetlerden birine girip geçebilir. Yani ne demek oluyor bu? Siz kaldınız Haziran'da mı ne okul bitti. Yine Haziran sonunda bir muafiyet oluyor. Yani tek sınavla geçebiliyorsunuz diye biliyorum. Eğer sistem değişmediyse ve bazı yerlerde, bazı üniversitelerde bu farklı olabilir. Ve sene başında Eylül'de olur. Hatta sömestr tatilinde de oluyor diye biliyorum muafiyetler. Bunlara girip şansınızı deneyebilirsiniz. Tabii iyi çalışacaksanız. İyi çalışmayacaksanız işinizi şansa bırakmayın. Geçiş yapın. Hocam bizim puanımız belli değil. Biz nasıl geçiş yapacağız diyenler var. Yatay geçiş müsaitse, mümkünse yapın. Değilse en selametlisi merkezi geçiş. Ne demek merkezi geçiş? Arkadaşlarım, sen hazırlıktan diyeyim. Diyecektim ki birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar. Hatta diyorum ki hazırlık. Hazırlıktan dördüncü sınıfa kadar 5 yıl boyunca sen merkezi geçişle üniversiteni, hatta bölümünü değiştirebiliyorsun arkadaşım. Bunu biliyordunuz belki bazılarınız. Bilmeyenler için söylemiş oldum. Merkezi geçişte puan türleri var ya. Değişiklik yapınca istediğin puan türünü kullanabiliyorsun. O yüzden bölüm de değiştirebiliyorsun. İlahiyat okumak istiyorsun yine veya İslami ilimler. Eğer kaldıysa İslami ilimler. Çünkü çoğu ilahiyata dönüştü yine. Biz bütün ilahiyatların İslami ilimlere dönüşmesini beklerken tam tersi oldu. Diyelim ki merkezi geçiş puanın mesela Çukurova Üniversitesi'ndesin. E, oradan daha aşağı puanlı bir yere yazarsın, onu yazarsın, oraya geçersin. Tamam. Bunun için de benim bildiğim kadarıyla sizin fakültedeki öğrenci işleri buna bakmıyor diye biliyorum. Yine sorun tabii, emin olun, teyit edin. Benim bildiğim merkez öğrenci işleri bunlara bakıyor. Onlara uğrayın, deyin ki ben merkezi geçiş yapmak istiyorum. Geçiş için ne lazımsa size yol göstersinler. Bu şekilde geçiş yapmış olursunuz. Pardon. Arkadaşlarım, burada ne oluyor biliyor musunuz? Hazırlığı olmayan bir bölüme geçiş yapıp merkezi geçişle paçayı kurtarıyorsunuz. Çünkü geçiş yaptığınızda hazırlık olmadığı için, siz hazırlıktan başlamadığınız için mecburen birinci sınıftan başlamış olacaksınız. Mesela Mersin İlahiyat Fakültesi, önceden İslami ilimlerdi, şimdi İlahiyat Fakültesi olmuş son zamanlarda gördüğümde. Mersin İlahiyat Fakültesine geçiş yaptığınızda mecburen birinci sınıftan başlıyorsunuz. Hazırlık falan yok. Bunun yanında Osmaniye Korkut Ata, benim bildiğim kadarıyla oradaki ilahiyat da hazırlıksız. Böyle benim bildiğim 5-6 en fazla sanırsam, tabii yine değişiklik olabilir. 7-8 civarı en fazla hazırlıksız ilahiyat veya İslami İlimler Fakültesi var. Bunlara geçiş yapıp birinci sınıftan başlayabilirsiniz. Eğer kendinize güvenebiliyorsanız veya işte ben çalışabilirim, Arapçayı iyice geliştirebilirim diyorsanız hiç düzeninizi bozmadan olduğunuz yerde muafiyetlere çalışabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlarım, sorunuz varsa yorumlara yazın. Mutlaka cevap vermeye yazıyorum çünkü mutlaka cevap vermeye yazıyorum. Mutlaka cevap vermeye çalışıyorum. Dilim sürçse de bunları da kırpmayacağım. <laughs> Olduğu gibi doğal kalsın, fıtri kalsın. Sorularınıza cevap vereceğim çünkü içim sizlere acıyor. Bir senenizi kaybetmenizi istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.